İstersen Soner hafiften bir Cengiz transferine geçelim.
Tabii ki de zaten oraya geliyoruz. Onun da soruları geliyor chatte. Cengiz Ünder, buyur. Haberler sende.
Cengiz Ünder Fenerbahçe'de oyuncuyla anlaşıldı, kulübüyle de anlaşıldı. Yalnız şu an kamuoyunda 12-13 milyon euro bandında bir bonservisten bahsediliyor. Ben bu transferin 10 milyonun altında biteceğini düşünenlerdenim.
Şu an sadece pazarlık aşaması var bu arada.
Ben
Onu da söyleyelim.
10 milyonun altında biteceğini düşünenlerdenim. Artık transferin ben 1-2 gün içinde açıklanacağını bekliyorum. Aslında Fenerbahçe dün Twitter hesabından Ferdi'nin attığı golde bu gol spoiler içerir diye bir tweet attı. Burada aslında ben Cengiz Ünder'e bir gönderme yapıldığını da düşünüyorum. Fenerbahçe bu transferi 1-2 gün içinde açıklayacağını söyleyebilirim. Onun dışında Cengiz'in nasıl ikna edildiğini konuşalım. Çünkü Cengiz aslında Türkiye'ye dönmek istemiyordu. Ama burada Fenerbahçe'nin forvet oyuncusu Edin Dzeko'nun çok büyük bir katkısı oldu ve Dzeko Cengiz Ünder'i arayarak aslında Cengiz'i Fenerbahçe'nin bu sezonki projesine ikna etti ve Cengiz Ünder gibi Türk milli takımının ilk 11 oyuncusu olup Roma, Marsilya gibi takımlarda da çok önemli başarılar elde etmiş bir oyuncunun erken yaşta, henüz daha 26 yaşında Türkiye'ye geri dönmesi bana göre özellikle bu yerli kontenjanı meselesi varken Fenerbahçe adına çok önemli bir hamledir. Bunu da eklemek istiyorum.
Bana da şöyle geliyor. Şimdi Cengiz geldikten sonra Kent forma şansı bulamayacak diye de yorumlar var. Bana öyle geliyor ki Fenerbahçe'nin 11'i, yani ileri orta saha ve forvet hattı şöyle olacak. İleride Dzeko tek forvet, sağda Cengiz, solda Ryan Kent, ortada Tadic ve Szymański, arkalarına bir transfer, savunma hattı da yani artık Livakovic mi gelir kaleye? Altay mı devam eder? Sol bek Ferdi mi olur? Sağ bek mi Ferdi olur? Oralar daha net değil ama ileri hat Cengiz transferiyle birlikte böyle olacak gibi duruyor. Bu Ryan Kent kolay kolay forma vermez. Dünkü maç için söylemiyorum bu arada. Genel olarak Ryan Kent benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Bence Türkiye'de de kalitesini ortaya koyacak.
Şimdi Soner, dediğin kadro aslında şu an mantıklı duruyor ama şimdi Fenerbahçe'nin hem 6 hem de 8 alma durumunun olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bu yüzden de biraz sanki Kent 7'ye düşecek gibi de duruyor. Çünkü baktığımız zaman hem 6 hem de 8 kovalıyor Fenerbahçe ve alınacak bu oyuncular. Zaten Ali Koç da söyledi, Temmuz ayında transferi bitireceğiz. Bu artık Temmuz'un bitişine sayılı günler kaldı. Burada Fenerbahçe 6 ve 8 numara.
<clears throat>
Ndidi transferi 6 numarada en yakın transfer gibi gözüküyor olası olarak. Onun dışında Dominguez bana kalırsa Fenerbahçe orta sahaya bir isim ilk olarak açıklayacaksa bu sanki Dominguez olacak gibi.
Kulübüyle de pazarlıklar artık sıkılaşmaya başladı. Fenerbahçe ilk olarak 10 milyon euro teklif getirmişti. Ama şu an 13-14 milyon euro bandına çıktı. Çünkü Fenerbahçe artık satışlardan da, Atilla'nın satışından da olsun. Onun dışında şimdi Rossi de gidecek, Arao gidecek. Bazı satışlar da bekliyor ve eli rahat aslında bonservis konusunda. Fenerbahçe orta sahada biraz bonservisi yüksek, maaşı daha az oyunculara yönelecek gibi gözüküyor. Burada İngiltere Premier Ligi çok önemli. Özellikle 6 numara transferinde. Ndidi de adaylardan biri. Onun dışında Tottenham'daki oyuncular, şu an adını unuttum nedense.
Ndombele mi?
Evet, Ndombele. Ndombele de Fenerbahçe'nin listesinde olan oyunculardan biri.
Bir de Bissouma var. Bir de iddialar ama ben o konuyla ilgili net bir bilgim yok benim.
Evet, o da var aynı şekilde. Fenerbahçe oyuncuyla ilgileniyor ama Tottenham'ın 18 milyon bandında bir bonservis talebi var. Bu da Fenerbahçe için en azından şimdilik imkansız gibi ama Ağustos'un sonunda tabii yeni sürprizler de çıkacak. Belki Tottenham Bissouma'nın bonservisinde belki indirime giderse bu transfer olabilir. Onun dışında ben Fenerbahçe'nin yani şu transferleri olursa işte 6 numara, 8 numara, sanki Cengiz'i de sayıyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında da ben çok büyük bir fark kalacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani insanlar sanki Galatasaray çok önde gibi konuşuyor ama iyi bir 6 numara, iyi bir 8 numara gelirse ben çok kıyasıya bir rekabet olacağını düşünüyorum ligde. Yani bilmiyorum sen katılıyor musun ama
Geçen yılı aratmaz.
sanki bu sezon geçen sezondan çok daha kıyasıya bir rekabet bekliyor bizi gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Aratmaz dedim, hatta geçebilir bence geçen yılki rekabeti. Şöyle Ndombele transferi de şimdi bazı oyuncular vardır. O şans getirir, uğur getirir ya. Ndombele geçen yıl Napoli'ye kiralandı. Ve Ndombele Tottenham'da bir kutu kola bile kaldıramamış bir oyuncu. Tottenham'ın öyle bir şanssızlığı, bahtsızlığı var diyelim. 30 yıldır şampiyon olamayan Napoli ligde Serie A'da şampiyon oldu. Şimdi üst üste 2 yıl Ndombele gelirse 10 yıldır şampiyon olamayan bir Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşarsa çok enteresan olabilir ki Tadic, Dzeko ve ismi konuşulan diğer yıldızlar diyelim. Şöyle bir efsane kadro olacak. Yani 10 yıldır şampiyon olamayan Fenerbahçe'yi biz şampiyon ettik gibi bir sorumluluk var oyuncularda.
Ya unutulmaz olacak.
Bu yüzden Fenerbahçe'ye yeni transfer olmuş oyuncular aidiyet duygusu da çok üst düzey olacak diye düşünüyorum ben. Ya Tadic'i dün gördük. Tadic bu daha fragmandı diye düşünüyorum.
Ya Tadic tabii. Tadic bir de birazcık antrenman eksiği var. Ona rağmen bu Tadic.
Tabii.
Sağdaki Tadic. Yani gerçek Tadic'i böyle bir ay sonra falan göreceğiz gibi geliyor. Ona rağmen müthişti. Ve takımı çok çabuk sahiplenmiş. Özellikle Tadic ve Dzeko. Ya Fenerbahçe belki evet Dzeko 37 yaşında çok böyle yani belki bir 30 gol atamayacak ama ben Dzeko'nun saha içi ve saha dışındaki o liderlik karakterinin Fenerbahçe'ye bu sezon o 30 golden daha fazla şey kazandıracağını düşünüyorum. Yani burada Fenerbahçe iki tane çok büyük lider aldı. Tadic ve Dzeko. Bu iki isim Fenerbahçe bu sezon şampiyon olursa, dediğin gibi 10 yıllık bir hasret var. Bu hasreti bitirirse bu ikilinin çok büyük bir pay sahibi olacağını ve Fenerbahçe tarihinde de efsane haline geleceklerini düşünüyorum.
Tabii. Yani bu ekstra bir motivasyon kaynağı bence. Bu kısmı da <chuckles> eğer ki Ndombele transfer olursa Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçe şampiyonluk yaşarsa bu kısmı da bir sezon sonra tekrardan hatırlatırız. Geçmiş arşivlerden çekip alırız. Recep Bey, hatırlar mısınız? Galatasaray Stoch'u KAP'a bildirmişti. Sonra da Fenerbahçe aldı. En büyük transfer çalımı budur demiş Recep Bey.
O da en büyükler arasında şimdi. Doğru.
Yani isim olarak her ne kadar bekleneni karşılayamasa da Stoch zamanının önemli oyuncularından biriydi.
Mehmet aslında Stoch 2012 yılında çok iyi bir performansla sergilemişti. Aslında taraftarın da sevdiği bir oyuncuydu.